Merhaba arkadaşlar. Şimdi kutup ayısı çizeceğiz. Önce eskiz yapacağız. 3 tane yuvarlağı çok iyi bir şekilde yerleştirirsek aslında kutup ayımızı çizmiş oluyoruz. Bu iki yuvarlaktan birisi büyük, birisi küçük. Bir yuvarlakta kafa. Şimdi birleştirdik. Bu bizim şurası kafamız. Yani kutup ayının kafası. Evet, şurayı kare şekline getiriyoruz bacaklar için. Evet, eskizimiz hazır. Şimdi bir eskiz daha yapalım şuraya. Yuvarlaklar, bir iki tane kafa. Evet. Evet. Bir eskiz daha yaptık. Bir tane daha yapalım şuraya. Daha ufak bir şey yapalım. 3 tane yuvarlağı doğru bir şekilde yerleştirirsek kutup ayımız ortaya çıkmış oluyor. Şimdi şu eskizimizin üstünden mavi kalemle geçelim. Ayakları çok kabaca yapıyoruz detaya girmeden. Evet, kutup ayımız hazır. Son bir eskiz daha yapalım. 3 tane yuvarlağı doğru bir şekilde konfigürasyonunu kurarsak kutup ayımız hazır. Bacaklar için şöyle bir kare yaparız. Şurası kuyruk olur. Evet, bacaklar. Şimdilik bu kadar sevgili arkadaşlar.